Martin Luther, on Kasım bin dört yüz seksen üç on sekiz Şubat bin beş yüz kırk altı, Alman teolog, rahip, profesör ve reformcu. Hristiyanlığın en önemli reformcularından biri olarak kabul edilir ve Protestanlığın kurucusudur. Luther, bin dört yüz seksen üç yılında Eisleben, Saksonya'da doğdu. İyi bir eğitim gördü ve bin beş yüz beş yılında Wittenberg Üniversitesi'nde teoloji doktoru oldu. bin beş yüz on iki yılında Wittenberg'de papaz oldu ve bin beş yüz on dokuz yılında doksan beş tez ile papalık makamını eleştirmeye başladı. Bu tezleri, Avrupa'da Protestan reformunun başlamasına neden oldu. Luther, İncil'in tek otorite olduğuna ve insanın kurtuluşunun iman ile mümkün olduğuna inanırdı. Bu görüşleri Katolik Kilisesi tarafından sapkınlık olarak kabul edildi ve Luther, aforoz edildi. Ancak Luther bu karardan etkilenmedi ve reform çalışmalarını sürdürdü. Luther birçok eser yazdı ve bu eserleri Protestanlığın gelişmesinde önemli bir rol oynadı. En önemli eserleri arasında İncil'in Almanca çevirisi ve Kutsal Kitap'ın yorumu yer alır. Luther, bin beş yüz kırk altı yılında Eisleben'de öldü. Ölümü, Protestan dünyası için büyük bir kayıp oldu. Ancak eserleri bugün de okunmakta ve Protestanlığın gelişimine katkıda bulunmaktadır. Martin Luther birçok kitap yazdı. En önemli eserleri arasında şunlar yer alır. İncil'in Almanca çevirisi, bin beş yüz kırk beş. Kutsal Kitap'ın yorumu, bin beş yüz kırk beş bin beş yüz kırk altı. Küçük Kateşizm, bin beş yüz yirmi dokuz. Büyük Kateşizm, bin beş yüz yirmi dokuz. Mesih'in özgürlüğü üzerine, bin beş yüz yirmi. Papalık makamının esiri üzerine, bin beş yüz yirmi. Romalılara mektup üzerine yorum, bin beş yüz otuz iki bin beş yüz otuz beş. Galatyalılara mektup üzerine yorum, bin beş yüz otuz beş. İbranilere mektup üzerine yorum, bin beş yüz otuz sekiz bin beş yüz kırk. Mezmurlar üzerine yorum, bin beş yüz kırk beş bin beş yüz kırk altı. Luther'in eserleri, Protestanlığın gelişmesinde önemli bir rol oynadı ve bugün de okunmaktadır.